Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biraz erken giriş oldu. Biraz değişik giriş oldu. Bugün ilk videomuz ve hesap çalma videomuz. Arkadaşlar, güzel bir like gelirse ne yapacağım? İşte daha fazla böyle videolar gelecek. Evet, ilk başta ne yazalım? Yemeklerden yazalım. Makarna @yopmail.com. Evet, girdi mi? Girdi mi? Bir dakika, girmedi. Silip tekrar yazacağım. Makarna. Yok, girmedi. Mak yazacağım. Yok, makarna da yok. Mak da yok. Peki pak olur mu? Benim internette mi sorun var? Ben anlamadım. Şunu şuraya çek. Ha, normaldenmiş. Bir daha bunu deneyelim. Yok. Mak deneyelim bir de. Aha, oldu. Evet arkadaşlar, bakalım. Çok heyecanlıyım. Çünkü ilk denemem değil bu. Kurulu hesap çıkardığımı hatırlamıyorum. Yok mu? Yok mu yazın arkadaşlar buraya, yok mu? Biz az önce mak yazdık değil mi? Aynen, mak yazdık. Ben bir sürü ya nereye girdi anlamadım ki. Heh. Mak. Ben direkt mak yazarak giriyorum. Siz mak@yopmail.com'dan da girebilirsiniz. Evet de bizim şifremiz 033 870 030. Evet arkadaşlar, şuradan bir girelim. 033 870.
Evet. Oyun yükleniyor. Heyecanlanmadım değil. Çünkü güzel bir hesap çıkarsa veya kilitliyse çok kötü olur. Girdi. Bir çıktı Mafyaoğlu Bila. Bakalım nasıl olmuş. Güzel. Kostümü var mıymış? Yani hiç kimse ona bakmıyor. Kostümü varsa güzel. Tike niye bakıyor? Meclis yani güzel değilmiş ama isteyen alabilir. Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi ne yazsak? Pak. Ay, yanlış oldu. Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelecek. O yüzden pusuda kalın. <clears throat> Ay. Tuşlu klavyemin arka planından yaptım. Pay da olur. İlk başta pay diyor mail.com oldu mu? Oldu arkadaşlar. Pay. İnşallah güzel bir hesaptır yani. Bir tane daha hesabım var arkadaşlar. Onlar 9000 kupa mı? 8000 kupa mı? Tam bilmiyorum. Yani bana şey yapmayın sonra. Sprout var. Ona da bir bakacağım ama yine de biz denemeye devam edelim. <clears throat> Bir dakika. Boğazım. Zaten sabah yeni kalktım. 8-9. Ne yazacaktık? Aynen. Pay. Evet. Supercell niye gelmiyor? Ya olmadı arkadaşlar. Biraz da biz buradan deneyelim. Ya da tekrar Brawl Stars'a geçelim. Hadi be. Heh. Evet. Bu olmadı arkadaşlar. Ay sonra da yıldız yazacağım.
ay@yopmail.com. İnşallah yopmail yazacaktık. Bir dakika. Ha, tamam. Her şey doğru değil mi? Doğru demedim. Onu da inşallah bu da güzel hesaptır. Neydi? Aynen ay. Küçük yazmak önemli arkadaşlar. 6 dakika olmuş video. 10 dakikaya tamamlayacağız. Bizim şeyimiz nerede? Bizimkisi 807 995 807 995 807 995 807 995. Evet. Gönder. Hadi. Arkadaşlar benim internet buradan çekmiyor. Bakın. Tam basıyorum, olmadı. Neyse arkadaşlar. Ha, onda değil. Sorun onda değil. Neydi? Tekrardan bir bakalım. Ya. Hadi. Chrome'a gir. 807'miş. Ha, 807 995. 807 995. Basıyorum. Gitmiyor sanırım. Siz bunu yine bir deneyin. Hesap kilitliyse benden değil arkadaşlar. Ama çıkışa da basamıyoruz. Anlamadım ben. Tamam. Şimdi koku yazıyoruz. Koku. Ay. Bir dakika. Şunu bir dakika. Koku yopmail.com. Evet arkadaşlar. Ha, koku oldu. İnşallah güzel bir hesaptır. Kilitli değildir. Ama yıldızı denemedik. Bundan sonra yıldızı deneyelim. Koku. Döndür.
Yok arkadaşlar burada da. Niye yok ya? Ay çıkıyordum az kalsın. Burada yazıyorsa orada niye yazmıyor? Yıldız yazalım şimdi de. Yıldız. Ah dur ya. Mail.com. Arkadaşlar bugün bir dakika. Şeyler yazdım ama yıldız olmadıysa yalı bir tane kod vardı, dur. Yani şey olmadı. Bir gerisine bakalım. Hadi be. Aha. S 3 tane P. S 3 tane P. Tamam kolay, ben bunu aklımda tutarım da. S P P P. Tamam. Evet, bir sürü gelmiş hem de. 100, 196 651 196 651 196 651 196 651 196 651. Evet, bunda da inşallah güzel çıkar. Hadi bakalım. Bismillah. Bence olmadı. Ay, kilitli değilmiş. Tomar küçük bir hesapmış. Bunu da isteyen alabilir. Ama ben olsam asla almazdım. Evet arkadaşlar, bakalım. Ben bu hesabı yani bir şeyler yazalım. Ay tövbe tövbe, bir şey gördüm katılanlardan. Daha tövbe tövbe. Git. Kötü hesap. Bir de üstüne küfür yazıyor. Renklerden gidelim. Beyaz. Mail.com. Olmadı. Kırmızı yapalım. Olmadı.
Ha, siyah oldu. Bir dakika arkadaşlar. Ha arkadaşlar bildirim gelmiş. C yazalım bir de. Allah, siyah değil de C nasıl oluyor? Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk videomda sesim hiç iyi çıkmadı. Ha, C. C. Ha. Bekleyelim. O da insin. Arkadaşlar inince ben geliyorum hemen hemen. Arkadaşlar bu arada çekilişlerimiz olacak. Taş çekiliş yani böyle. Ama bir türlü yüklenmedi. Saat 9. Kaç dakika video olmuş? 13 dakika. Bir 14 dakika falan olsun. Arkadaşlar hepsi değişik değişik hesaplar ya. İki tane P deneyeceğim. Bir dakika. Şuradan hemen iki tane P geliyor. Evet. İki tane P. Hani S iki tane P. Denemek istiyorum. S, P, P yani. Bekleyeceğim de çok bekledim. Çıkıp tekrar gir. Neyse arkadaşlar ben biraz daha araştıracağım. Diğer videomuzda da böyle videolar gelecek. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz de böyle yaparak değişik değişik hesaplar alabilirsiniz. Ama bana abone olmanız gerek değil. <laughs> Neyse, sizleri çok seviyorum. Bay bay.